Şimdi şöyle, maçın başında biraz e, istediğimiz gibi olmadı. Maçın o on beş yirminci dakikasından sonra da çok iyi oynamaya başladık. E, çok güzel pozisyonlar yakaladık. Özellikle ikinci yarı. İşte direklerden dönen toplarımız oldu. Çok iyi pozisyonlarımız geldi. Son paslarda biraz dikkatli olamadık. Atamadık yani. E, şanssız bir günler yaşıyoruz. Yani futbolun içinde de olan şeyler böyle şanssızlıklar. Maalesef bir an önce de biz bir son vermek istiyoruz. Çünkü bütün gayemiz bu yani. Başka bir düşüncemiz de yok şu anda yani. Ligin sonuna geldik. Zaten kalan dört tane maçımız var. Bunların hepsi de çok kritik. Hepsi de çok iyi takımlarla oynayacağız. Önce Galatasaray, arkasından Fenerbahçe Kupa maçı, arkasından Konya maçı, arkasından oynayacağımız Kayserispor maçıyla lig bitiyor. Şimdi her şeyden önce bunlardan daha önemli olan bir tane bir şey var: taraftar. Yani bizim taraftara ihtiyacımız var. Niçin öyle yapıyorlar ben anlamıyorum. Yani sonlarda eğer takımda da kriz varsa mutlaka bu krize en büyük çare taraftardır yani. Taraftarın desteğidir. Yani stadı doldurmaktır. Statta olmak lazım. Olmaları lazım yani ve bu takım da çok şeyi hak ediyor. Bu sene de yine Avrupa Kupalarına gitti. Yine Türkiye Kupası'nda yarı final oynuyor. Yani bir sürü şeyler yaptı. O yüzden yani bu maçlarda tam taraftarın geleceği ve taraftarlarını, taraftarlığını göstereceği maçlar bunlar. O yüzden de yani onların mutlaka bizimle olması gerekiyor. Yani kötü günler görmek istemiyorsak hep beraber olmamız gerekiyor. Onun için de tek yapacakları şey bize destek, manevi destek, maça gelmeleri, desteklerini vermeleri. Onun dışında bir şey istemiyoruz. Yani bu takım iyi şeyler başardı, yine de başaracak. Tabii ki önümüzde oynayacağımız bir Galatasaray maçı var. Her şeyden önce gerçekten e, sezon başı çok iyi başladılar. Sezon sonuna kadar da e, götürdü Galatasaray takımı. En, en önemlisi de tabii ki Galatasaray stadında maç oynamak çok zordur. Yani gerçekten e, taraftarları e, inanılmaz şekilde takımıyla bütünleşiyor. Zor bir hale geliyor yani orada oynamak. Onun için de çok dikkatli olmamız gerekiyor. E, iyi konsantre olmamız gerekiyor. Bir de bizim için bir sıkıntı da yedi tane arkadaşımız kart sınırında. Zaten üç tane, dört tane arkadaşımız cezalı. Onun için de oyuncu da kaybetmek istemiyoruz. Bizim için Galatasaray maçı çok önemli ama öbür maçlar da daha önemli. Ama karşımızdaki takım da tabii ki şu anda ligin en iyi takımı. Lideri olduğu için gerçekten e, çok iyi oynuyorlar. İyi maçlar kazandılar. Ve onlar da ligin sonuna geliyorlar. Tabii ki bizim bizim maç olsun. Bizden sonraki maçları olsun. Onlar için çok çok önemli. Bizim için de çok önemli. İnşallah güzel bir maç olur. Puan ve puanlarla dönmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz yani.